Keş mahallemizin Emineli mevkiinde özellikle iki bin yirmi bir yılı içerisinde meydana gelen sel afetlerinde sahada düzlerin taşımadığı noktalarda menfez ihtiyacı oluşan noktalardaki sıkıntıları kökünden çözmek ve ileriye dönük problem oluşturmaması için buraları menfez yöntemiyle yerinde imalatla inşallah çözmeye çalışıyoruz. Allah'ın izniyle bu Keş mahallemizin Emineli mevkiinden başlayarak aynı zamanda İnkur mevkimizde, Sarıhalil mevkimizde, Pelit Yatak bölgemizde olmak üzere yaklaşık Yeşilkent'te hakeza sekiz tane noktada yerinde imalatla bu sıkıntıları gidermek üzere başlamış bulunmaktayız. Allah'ın izniyle en kısa zamanda bu ile imalatlarımızı tamamlayarak hemşerilerimizin o noktalardaki sıkıntılarını Allah'ın izniyle gidermek üzere faaliyetlerimizi başlattık. Çok yakın zamanda da bitirmenin gayreti içerisinde olacağız.